Divandan herkese selamlar arkadaşlar. Bu hafta emin değildik ki Yama'nın bugün çıkıp çıkmayacağına. Normalde her zaman 2 haftada bir salı günü Yama çıkar. Ama 30-30'a ayın 30'u ayın 30'u ayın 30'u deyince acaba Yama'yı kaydıracaklar mı? 16 güne mi çıkaracaklar? Ondan sonra 14-14 tekrardan Perşembeden Perşembeye mi yapacaklar diye düşünüyorduk. Ama belli ki bu kuralı bozmamışlar. Yine 28'inde yani yine salı günü Yama'ya kavuştuk. Bugün akşama doğru Yama gelecek, bilmeyenlere söyleyeyim. Sanıyorum saatini de vermişler, her zaman vermiyorlar ama bildiğim üzere akşam 7-8 civarı falan yama gelecek arkadaşlar. Hani ben oyunu açtım neden yama gelmedi falan diye düşünmeyin. Ayrıca bugün bu yeni çıkan, son çıkan kartları da bir inceleyeceğiz bu video içerisinde. Ayrı ayrı video yapmak istemedim. Zaten bu video var. Üzerine bir Miss Fortune videosu gelecek. Sonra bir oynanış videosu gelecek. Bir de üzerine bir kart videosu olsun istemedim. Bu ikisini birleştireceğiz bugün. Yama notlarına geçelim. Yama notlarında nihayet o gün geldi demişler. Herkese teşekkür etmişler. Oyunun beta sürecinde yer alan kişilere, oyunun geliştirilmesi için yardım eden herkese. Yükselen Dalgalar genişleme paketi oyuna geliyor. Bu paketin içinde ne var? 120 tane yeni kart var. Her bölgede olan kartlar var ve Bilgewater kartları, yeni şampiyonlar, yeni tesirler, şunlar bunlar, bütün her şey Yükselen Dalgalar etiketiyle geliyor arkadaşlar. Bir konuya daha değinmek istiyorum. Eğer haftalık sandıklarınızı açmadıysanız açmayın. Bu akşam yamaya kadar bekleyin. Eğer yamadan sonra açarsanız size bu bölgeden kartların gelme ihtimali var. Atıyorum şampiyon çektiğinizde belki çıkarsa, atıyorum Miss Fortune'ın düşme ihtimali dahi var. Gelecek kartların hepsi bu 120 kartın arasından gelecek. Bu şampiyonların arasından gelecek. Yani kesin bunlar değil, sadece bunlar da dahil olacak. Ama yamadan önce açarsanız bu kartları alma şansınız olmayacak. O yüzden beklemenizde fayda var. Tabii ki bu tamamen sizin tercihiniz. Yeni tesirlerimiz var. Bunları zaten biliyoruz. Derin, öncü, kırılgan, uyumlanma, yağma ve denize at. Yeni bölgeden bahsetmişler. Yine bunları videolarda gördük. Yeni kartlardan bahsetmişler. Bunları gördük. Buralardan bakabilirsiniz, edebilirsiniz demişler. Mobilde çıkışa geçelim. Mobil hakkında sorular vardı arkadaşlar. Benim telefonum kaldırır mı diye ben çok anlamadığım için bir cevap veremiyordum. Buradan en azından anlayan arkadaşlar daha net bir şeyler söyleyebilir veya siz anlıyorsanız bakabilirsiniz telefonunuzun kaldırıp kaldırmadığını. Oyun 28'inde tabii ki yama gelecek ama ayın 30'una kadar da lore telefonlara yavaş yavaş bölgeye göre çıkacak. Bu bizim zamanımızda belki 29 Nisan'ın sabahına doğru olabilir. Belki anında olabilir. Belki 30'unda olur ama 30'una kadar her yerde çıkacağı söyleniyor. Çin'de ve Vietnam'da çıkmayacakmış. Çok da şaşırtmadı zaten. Oyunun çıkış hediyesi olarak sadece beta'ya katılanlara değil, oyununda 8 Mayıs'a kadar saat öğlen 10'a kadar giriş yapan herkese bir ay şaşkını Poro muhafız hediye edilecekmiş. Bunu da giriş yaparak alabileceğiz.
İlk hafta oturum açma ödülleri yeni başlayanların ilerlemesine yardımcı olmak için her hesaba bir kereliğine mahsus olmak üzere bir hafta boyunca oturum açma ödülü vereceğiz diyorlar. Birinci gün kapsül, keşif gezisi, altın sandık, Ledros, şampiyon kapsülü, platin sandık ve ondan sonra eş vesaire bir sürü şey var. Eğer bu şampiyonlardan, bu karakterlerden sizde varsa yerine öz verilecekmiş sanıyorum. Bu eş için de geçerli olması lazım. Bana daha önceden hiç sahip olduğum şampiyonun bir kopyası gelmemişti. Üçlediğim bir şampiyon. O yüzden öz gelir mi gelmez mi veya yerine başka şampiyon geçer mi bilmiyorum ama muhtemelen özle değiştirilecektir diye tahmin ediyorum. Onun da açıklamasını yapmışlar. Bölge yolları güncellenmiş. Benim için ve benim gibi eskiden beri oynayan oyuncular için muhtemelen çok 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 güzel bir haber. Çünkü biz bütün bölgeleri 20'ye kadar ulaştırmıştık seviye olarak. Şimdi 25'e yükseltilmiş. Bunlar güzel olmuş. Tabii ki Bilgewater bölgesi de eklenmiş buraya. 20'den 25'e yükseltildi. Peki başka neler var? Var olan bölgelerin yeni seviyelerinden sadece yükselen dalgalar kartları düşecek diyor. Bu demek oluyor ki muhtemelen 21'den 25'e kadar çıkan kartlar yükselen dalgalar kartları, yani yeni genişleme paketinin kartlarından oluşacak. 1-20 arası seviyelerden artık yükselen dalgalar kartları düşebilecek. Hani ondan sonra sadece bunlar düşerken 1 ve 20 arasından da düşebilecek anlamına getiriyorlar. Her bölgenin son seviyesi ödül olarak bölgeye özgü bir kart sırtı verecek diyor. Bu da demektir ki istediğiniz bölgeyi bitirebilirsiniz. İstediğiniz bölgenin sırt kartıyla para ödemeden bunlara sahip olabilirsiniz. Riot'un zaten elinin bol olduğunu biliyorduk. Özellikle Legends of Runeterra'da eli çok boldu. Bunu bir kez daha gösteriyorlar. Hiçbir ücret ödemeden yine bunlara sahip olabileceğiz. Bunun neden söylüyorum? Yine ben hiç şu ana kadar Legends of Runeterra'da para harcamadım. Ona rağmen neredeyse bütün şampiyonlara sahip oldum. Hani bu da oyunun eli bolluğunu gösteriyor diye düşünüyorum. Deneyim takviyesi seviyeleri sisteme eklendi diyor. İlk bölge yolu seviyelerini tamamlarken fazladan experience alacaksınız. 1.0 yamasından itibaren oyuna ilk eklenen 6 bölgenin ilk 12 seviyesinde kazanılan deneyimler %50 artacak diyor. Bu daha sonradan yeni bölgeler eklendikçe eski bölgelere uyarlanacakmış. Kişiselleştirme şeyleri var. Tahtanızı değiştirebileceksiniz. Yeni eklenenler var. Muhafızlar var. Katliam Limanı mesela bu yeni eklenen. Güzel olmuş. Ben beğendim açıkçası. Çok hoş olmuş. Ben Bilgewater temasını çok sevmiyorum. Böyle bana kara sular, böyle yeşil, siyah, böyle tuhaf, benim hoşuma gitmeyen renkleri olan bir bölge. Her ne kadar şampiyonlarını az çok sevsem bile. Ama görsel olarak çok hoş olmuş bence. Güzel yapmışlar. Muhafızlara bakarsak bir tane barut maymunu var. Bir de muhtemelen Bailey diye okunan bir tane yaratığımız var. They Who Endure muydu? Onun havasında bir karakter. Şu maymun zaten çok muhabbeti olmuştu Miss Fortune videosundan sonra. Bunlar da geldi. İkisi bundan sonra satın alınabilir olacak. İfadeler 10 tane yeni ifade. Her biri 190 lore altınına, herhalde bu A10'u temsil ediyor olsa gerek, satın alınabilecek. Bunların belki bazıları ileride ödüllerle alınabilir olabilir ama şu anda hani bunun bilgisi yok açıkçası. İstediğiniz zaman istediğinizde değiştirebileceksiniz ama muhtemelen sınır hala 6 tane olacak. Siz o sol taraftaki sekmeyi açtığınızda 6 tane olacak. Sadece hangisini koymak istediğinizde siz karar vereceksiniz. Kart sırtları, bir sürü kart sırtı gelmiş buradan gördüğümüz üzere. Güncellenen bölge yollarından artık bölgelere özgü 7 kart sırtı kazanılabilecek diyor. 7 tane bölgemiz var. Hepsini alabileceğiz. Şampiyon temalı 3 yeni kart sırtının her biri 490 lore altınına alınabilecekmiş. Deli Fişek Jinx burada var. Demacia'nın kudreti Garen var. Bir de Yasuo var. Şöyle baktığımızda Yasuo bana en hoş gelen gibi oldu ama tabii bu tabii ki hangi şampiyonu çok sevdiğinizle alakalı. Ben üçüne de çok hasta değilim, o yüzden alacaksam bile biraz herhalde beklerim sevdiğim şampiyonlardan bir tanesi gelsin diye. Koleksiyona ve mağazaya kart sırtları bölümü eklendi diyor. Standart Sihirdar Vadisi kart sırtı tüm hesapların otomatik olarak sahip olduğu bir koleksiyon öğesine dönüştürüldü diyor. Desteğe özgü dizilim, burayı geçelim. Çok da şey yok. Her desteğe özgü bir şey yapabileceksiniz diyor. İşte kart sırtıdır, şudur budur, onları ayarlayabileceksiniz diyor. Dereceliği hemen geçiyoruz. Belki de birçoğumuzun, en azından benim çok meraklı olduğum bir şeydi. Bunun daha önce zaten bilgisini vermişlerdi. Bakalım ne diyorlar? Oyunun çıkışıyla birlikte beta sezonu da sona eriyor ve LoR'un çıkışı sonrası ilk sezonu başlıyor. Yağma sezonu denilecekmiş birinci sezona. Şimdi beta sezonu ne zaman bitiyor? 28 Nisan saat 19 civarı sona erecek. Yama'dan yaklaşık 1 saat önce falan sona erecek. Bugün son günümüz yani. Beta'ya katılanlara da eriştikleri en yüksek aşamaya göre beta sezonuna özel bir simge hediye edilecek. Bu cümleden ne anlamak gerekiyor açıkçası emin değilim. Mesela atıyorum ben Master'a çıktıysam ama sonra altına kadar düştüysem bana eriştiğim en yüksek aşama olan Master League seviyesi simgesi mi verilecek yoksa benim bitirdiğim şey mi verilecek? Hani eriştikleri en yüksek aşama derken biraz kafa karışıklığı yaratmış olabilirler ama muhtemelen benim tahminime göre hani onun sistemin algılaması zor olabilir bir ihtimal. Çok zor olmaz ama belki onunla uğraşmazlar, bilemiyorum. Bitirdiğiniz seviyenin belki de simgesi gelecektir. Beta dereceli ödüllerini 1-0 yamasından sonra oyuna ilk girdiğinizde alacaksınız demişler. Dereceli sırası yaklaşık 24 saat sonra kapalı olacakmış. 29 Nisan akşam üzeri yağma sezonu başlayacakmış. Peki ligler nasıl olacak? Kısmen sıfırlanacak diyorlar. Yani tamamen sıfırlanma yok, sadece düşürülme var. Ustalık aşamasındaki hesaplar 800 LP yani 8 küme düşecek. Bu demektir ki herhalde şöyle olabilir. Bu sıralamayı nasıl ayarlarlar bilmiyorum. Çünkü Master League'de bir LP sıralaması yok ama diyelim ki bunu sıfır olarak kabul ederlerse Elmas'ta 4 lig var, Plat'ta 4 lig var. Herhalde Plat'ın sonuna doğru falan düşecek olsa gerek veya altın 1 olabilir. Tam olarak muhtemelen Plat 4 falan olacaktır. Elmas ve Platin'deki hesaplar 750 LP 7 küme artı 50 LP düşecek. Altın ve gümüş 6 küme artı 75 LP düşecek. Bronz ve demirdeki hesaplarda oyunun en altına düşürülecekmiş. Bu yamada hiçbir kart değişikliği olmadı arkadaşlar. Önceki 2 hafta oynadığımız şampiyonların hepsi aynı şekilde yeni yamada bulunacak. Tabii ki yeni kartlarla, yeni destelerle sistem çok değişecek. O yüzden hani aynı oyunu oynuyormuşuz gibi olmayacak bir nerf ve Buff durumu olmamasına rağmen. Peki değişikliğimiz ne? Çok güzel bir değişiklik gelmiş. Bazen oyunu sıkıntılı hale getirebiliyordu. Benim de başıma gelmişliği var. Dolu tahtalara birim oynamak. Eskiden bildiğiniz üzere 6 tane karakter koyuyordunuz. 7.sini koyamıyordunuz. Şöyle bir şey olduğunu düşünün. Örümcek yapıyorsunuz. Herkes 1 1 1 1 1 1. Tamam güzel 6 kişi oldunuz ama yenisini koyamıyorsunuz. Elinizde çok güzel bir şey var. Belki Darius'unuz var mesela, adamın canı düşmüş. Ama rakip örümceklerinizi kesmiyor. Böyle dolu tahtaya bir şey yapamıyorsunuz. Ölmesini bekliyorsunuz. Saldırıyorsunuz. 8 vuruyorsunuz. Adam işte savunuyor, mavunuyor, bir şey yapıyor, öldürmüyor, bir şey yapıyor, can alıyor falan derken yalan oluyordu orada turlarınız. Artık diyor ki yeni bir karakter koyabileceksiniz ama bu 7 olmayacak. 6'yı koyduğunuzda bir tane kartı seçeceksiniz ve kökünü kazıyarak onu atacaksınız diyor. Kökünü kazımak ölmek değil. O yüzden ölünce bazı kartların efektleri vardı. O efektler son nefes deniyormuş bu etkilere. Onlar tetiklenmeyecek. Kökünü kazımak demek hani hiçbir şey olmadan direkt oyundan silmek demek o karakteri. Keşif gezisine bakmayacağız. Onları ben genelde geçiyorum. Yeni oyuncu ve yapay zeka ayarlamalarını, onları da geçelim. Burada yeni oyuncu ve yapay zeka ayarlamaları var ama yeni oyuncu derken böyle şu anda oyunu çok fazla bilmeyen arkadaşların çok ümitleneceği, bir şeyler öğrenebileceği bir durum değil açıkçası. O yüzden biz burayı da geçelim. Öyle küçük küçük ayrıntılar var. Dil desteği bizi ilgilendiren yer. Geleneksel Çince, Rusça ve Türkçe artık destekleniyormuş. Şu anda oyunu açtığınızda bu Türkçeyi göremeyeceksiniz. Yine oyun yamadan sonra bu akşam üzeri Türkçe olacak. Nihayet artık Türkçe oynayabileceğiz. Böylelikle benim telaffuzumu <laughs> eleştiren arkadaşlarım da ben de yorumlarından kurtulmuş olacağım. Diğerde de çok çok değişik önemli bilgiler yok. Ezreal'ın çizimi çevrildi yazıyor. İşte başka şeyler çevrilmiş veya isimler değiştirilmiş vesaire. Onlar küçük. Şimdi geçelim arkadaşlar. Yama notları bu kadardı. Zaten çoğunu biliyorduk. Sadece güncellemiş olduk. İşte nelerden bahsettik. Yeni 7 günlük bir ödül olacağını öğrendik. Bölge yollarının 25'e yükseldiğini öğrendik. Kişiselleştirmeleri gördük. Kart sırtlarını bedavaya alabileceğimizi gördük birçoğunu. Derecelinin halini biliyorduk, neler olacağını biliyorduk. Tekrardan bir hatırlatma olmuş ve bunu yeni bir özelliği öğrendik. Dolu tahtalara birim oynamak. Yama notları bu kadardı. Şimdi de yeni gelen, daha önce haberimizin olmadığı bu akşamdan itibaren beraber oynayabileceğimiz kartlara gelelim. Bazı kartlar çok ilginç ve bu kartların oyunu değiştirebilecek etkileri olabilir. Hemen bir bakalım. Demacia'dan başlayalım. İlk olarak hiç kelimeleri falan okumadan direkt özelliklerine bakalım. Ne diyor? Bu tur bir manaya bütün dostlara tough özelliği verilir diyor. Bu tough özelliği çok yararlı olabilir. Mesela Miss Fortune destelerini çok fazla antileyebilir. Herkes bir vuruyorken iki vurursa ona yapabilecek bir şey yok ama bir vurulurken hiç kimse oradan hasar yemeyebilir.
Ay artı olarak mesela şöyle bir şey olabilir. Sizin bütün takımınız 4 canı var. Rakibin de bütün adamları 4 vuruyor. Siz bu tough'ı attığınız anda adamlar sizi öldüremeyecek değil mi? Tamam, güzel. Onun üzerine bir de herkese bir vurursa bile kimse ölmeyecek. Hani tough'ın o yüzden ben her zaman videolarda söylüyorum, tough'ın muhabbeti geçtiği anda bu artı bir can değil artı 1,5 can gibi. Çünkü bir vuran adam buna 0 hasar veriyor gibi olacak. İlla 2 vurmanız lazım ki bu tough'ın üstesinden gelebilirsiniz. O yüzden bir manaya çok güzel olmuş. Özellikle kalabalık ekipler için çok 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 yararlı olmuş. Kimler olabilir bunlar? Scout'lara çok iyi olabilir. Öncülere çok güzel olabilir. Çünkü adamlar sürekli saldırıyor. Her tur eksi bir hasar yemek çok çok daha güzel olur. Özellikle bir tur içerisinde iki kere saldırdıkları için o özelliği iki kere kullanıyormuş gibi olacak. Hemen ikinciye geçiyoruz. Beşinci. Çoğu zaten burada şeylerden görüyoruz ya. Queensel şeyler işte bu Ranger'lar, öncüler, böyle Ranger'lar gider o etrafı kolaçan eder falan, o tarz tipler. Burada zaten Queen'i görüyoruz. Burada da yine bir Şahin mi deniyordu bunlara? Ne Queen'in kendi yaratığı Valor biraz özel bir kuş ama burada da yine aynı Queensel bir karakter görüyoruz. Fast'miş büyü, 5 manalıkmış. Bir tane düşman seçiyorsun. O düşmana iki tane dost saldırıyor diyor. Buradaki strike demesi şeyle karşılaştırmayalım. İki düşman veya bir dost bir düşmana vuruyor, birbirlerine vuruyorlar değil. Bizim iki tane dostumuz, rakip sadece duracak böyle. Bizim iki tane dostumuz ona vuracak. Yani direkt bir kişiyi öldürmek anlamına gelebilir. İki kişinin vurması demek ayrıca şu güzellik de olabilir. Adam onu kalkanlayamayabilir. Veya kalkanlasa bile birinci kalkanı kırıp ikinci kesmeye çalışabilir. Bu durumlarda iki kişinin vurması çok iyi. Aynı zamanda bunun orijinali zaten Noxus'taki kartı o Draven'ın spell'i 3 manalıktı. Bir kişi vuruyordu. 5 mana iki kişinin vurması bazı durumlarda çok daha iyi olur. Büyük elemanları kesmek için birebir olabilir. Bir sonraki kartımız 6 manalık 4'e 4'lük bir kart. Challenger özelliği var ve öncü özelliği var. Ben summonlandığımda diyor diğer düşmanları 1-1 verirsin diyor. Yine aynı tur içerisinde iki kere saldırdığı için de bu artı 1 o tur iki kere işe yarayacağı anlamına gelir ve yine güzel. Çok fazla konuşmak istemiyorum çok kartımız var diye ama bu kartın üzerine konuşmak gerekiyor galiba. 8 manalık bir kart diyor ki ben bu kartı birine veriyorsunuz. Diyor ki ben ne hasar alırım ne ölürüm diyor. Ne hasar alırım ne ölürüm demek inanılmaz bir şey ama tabii bence bu kartı çöp haline getiren bazı durumlar olabilir. Burst spell olması çok iyi. Mesela şöyle hiçbir şey yapmadınız, adam manasını bitirdi. Yaptınız bunu, tamam çok güzel harika olabilir ama eğer adamın full manası varsa size yapabileceği çok şey var. Will of Ionia atabilir. Sizi dondurabilir. Sizi öldürebilir. Çünkü burada spell ile alakalı hiçbir şey demiyor. Sizi stunlayabilir. Sizin kökünüzü kazıyabilir. Direkt oyundan silebilir veya bu tarz bir şeyler yapabilir. Yani büyülere çok açık bir kart olduğu için hani 8 manayı harcayabilirsiniz ama ardından direkt direkt yalan olabilirsiniz. Hani çok fazla şeye cevap verilebilir. Büyük bir risk. Kimlerde kullanılabilir bu? Mesela Fiora'da kullanılabilir. Bir de bu tur demediği için belki bir ihtimal hani yine oynanılası olabilir. Bunu değiştirirler mi o şeye bilmiyorum ya da öyle midir emin değilim ama bu tur ibaresinin olmaması biraz düşündürücü. Bunu mesela Fiora'ya verebilirsiniz. Fiora ne ölüyor ne de hasar yiyormuş. Sadece büyülerle buna karşılık gelinebiliyor. Fakat Fiora vurur, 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 çat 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 herkesi keser. Çok rahat bir şekilde belki Fiora destelerinde bu kartla beraber herkesi kesme şansımız olabilir. Ama dediğim gibi büyülerden sakınamıyor anlaşılan bu kart. Freljord kartlarına geliyoruz. Bir düşmanı dondurursun ve onu kırılgan hale getirirsin diyor. Tam Türkçesini hatırlamıyorum bu kelimenin. Yani çekilebiliyor hale gelecek. Bu da demektir ki buzulla işe yarayan, işte buzul olduğunda rakibi direkt isterse %100 olsun fark etmiyor. Onu kesebilen karakter için güzel olur. Eş desteleri için güzel olabilir. Birçok deste için güzel olabilir. Direkt adamın her şeyini düşürüyorsunuz. Ondan sonra da saldırabiliyorsunuz. Bir diğer kartımız ne diyor? Destenizin en üstündeki 3 üniteye 1-1 ver diyor. Eğer yağmala yaparsan diyor bir tanesini de çekebilirsin diyor. Güzel olabilir. Sonuçta zaten bufflayan bir desteydi. Birçok kart birçok kartı desteği de bufflıyordu Freljord'da. Buna özgü yine bir kart olmuş. Poro severlerin yüzünü güldürecek bir yeni kartımız var. 7 manalık bir kart. 2 tane herhangi bir bölgeden Poro yarat diyor. Ve aynı zamanda 2 tane de Poro Snacks yarat diyor. Bu Poro Snacks nedir? Poro Snacks bu kart arkadaşlar. Bütün her yerdeki porolara +1 +1 ver diyor. Bu zaten bu desteleri, poroları yapan destelerde o bir birli karakterler 2-2, 3-3, 4-4 olabiliyor bazı durumlarda ve çok güçlü oluyorlar ki zaten bir birlikler bile 4-4 olurken daha güçlüler 3-3'lükler 6-6 falan oluyor. Şimdi bize artı 2 tane daha bulunan veriyorlar. Bu da demektir ki işler porolar için daha iyi olabilir. Tabii manası fazla, ona bir şey diyemeyiz. Biraz daha oyunu arka tarafa doğru, late tarafına doğru itebilirseniz çok yararlı olacaktır. Hemen Ionia'ya geçiyoruz. 2 manaya 1 üçlük bir kart. Uyumlanma özelliği var. Bir tane mana veriyor. Bir tane ejdersi bir yaratık yaratıyormuş ama ben bu karakteri hatırlayamıyorum. Siz hatırlıyorsanız söyleyin ne olduğunu. Eğer önceki tur 2 veya daha fazla büyü yaptıysanız her tur başında bir tane o karakterden summonluyormuş. Bu iki büyüyü ne zaman yaparsınız? Lee Sin'li destelerde sürekli büyü yapmanız lazım geldiği için, işte kalkan için, Challenger özelliği için, o yüzden o destelere güzel gidebilir. Bir diğer kartımız 4 manalık yine bir Lee Sin kartı. Diyor ki eğer önceki tur 2 veya daha fazla büyü yaptıysan benim bedelim 2 düşer ve 2 tane büyü çekersin diyor. Büyü çekip de yine aynı şekilde yalan edebiliriz ortalığı. Güzel bir kart. Aynı şekilde belki karma destelerinde dahi oynanabilir bir kart olabilir bu. Önceki tur 2 büyü yaparsanız karma aydınlandığında veya aydınlanıp bir sonraki turunda 4 tane büyü çekebilirsiniz 2 manaya. Bir diğer kartımız double attack olan çok az karakter var. Senna var. Lucian var. Onun dışında başka var mıydı hatırlamıyorum. Bu belki de 3. olabilir. 6 manaya 4-6'lık bir karakter. Sonuçta 8 vuracak eğer biz önünü açarsak. 6'ya 4-6 o kadar kötü değil tabii ki. Biz bunu buffladığımız anda bunu 1 bile bufflasak buff'ı 2 olabilir. Belki overwhelm özelliğiyle falan daha farklı işler yapılabilir bununla. Double attack overwhelm hiç denemedim ben açıkçası. Hiç Lucian'a öyle bir şey denememiştim. Ama mantıklı olabilir o tarz yerler. Hemen Noxus'a geçiyoruz. Bir diğer bölgemiz 3 manalık bir kart. Ölümün eli, hızlı bir büyümüş. Düşman bir üniteye 2 vur, Nexus'larına da 1 vur diyor. Bu hem Swain'in buradan gördüğümüz üzere işine yarar hem de Gangplank tarzı karakterlerin işine yarayabilir. Diğer kartların çoğu Noxus'tan bildiğimiz üzere Noxus'un yapısı gereği böyle sınırlarını, hudutlarını genişletmek isteyen karakterlerden öyle bir imparatorluk. Karakterleri de bu yüzden öyle geliyor. Bir karakteri var, 3 manaya 4-3 ve aban özelliği var. Sıradan güzel bir karakter. Çeşit yaratır en azından abanlar için. 6 manalık karakterimiz ilginç bir karakter. Biraz hoş bir karakter. Şöyle bir durumu var. Diyor ki 6 manaya ben 6-5'im. Benim aban özelliğim var. Artı olarak diyor ki düşman ünitelerden sadece 5 ve artı gücü varsa hasar alırım diyor. Eğer bunun gücü 4 ise 3 ise 2 ise 1 ise bana hasar veremez diyor. Bu çok ilginç bir mekanik. İlk defa başımıza gelen bir mekanik. Beni biraz düşündürdü. 5'in üzerinde bir adam bizim karşımıza gelecek, muhtemelen bu no birbirlerini öldürürler. Onun dışındakiler hiçbir şey yapamayacak. Biraz sıkıntılı bir karakter. 6'ya 5 olması da bence bu karakteri güçlü yapar. Hani 6'ya 4-4 olsaydı derdik yani küçük karakterler kesemiyor ama büyük gelirse en azından hani büyük bunu keser, biz büyüğü kesemeyebiliriz. Ama böyle bir durumda zaten küçükler bizi kesemiyor. Büyük de bizi kesmeye çalıştığında biz de ona karşılık vereceğiz. Bana güzel bir kart gibi geldi. Sizin düşüncelerinizi de bilemiyorum. Bir sonraki kartımız ve sonuncu Noxus kartımız ise olayları çok fazla değiştirebilir. Yasuo desteleri için, Katarina desteleri için. 6 manayı 6-6'lık normal standartlarda bir kartken saldırdığında bütün hasar yemiş üniteleri sersemletirim diyor. Bu çok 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 OP bir özellik olabilir bazı destelerde. Neden? Mesela Katarina'nın bir tane spell'i var. İkinci spell'i olması gerekiyor bu. Bütün düşmanlara bir vuruyor. Bu birçok durumda agrolar dışında çok fazla işe yaramaz gibi görünürken bu kartla beraber harika bir sinerjiye sahip olabilirler. Bunu direkt Katarina'yı desteği almasanız bile atabilirsiniz. Böylelikle Yasuo ve bu varken herkes stunlanabilir ve Yasuo herkesi kesebilir. Aynı şekilde karşıda çok fazla adam yoksa ve Katarina'yı oyuna sürdüğünüzde size bir tane geçici bir vuran kart veriyor. Onu da attığınızda direkt istemediğiniz bir rakibi sizi Size karşı savunma yapmasın diye stunlayabilirsiniz bu durumda. Yani ben bu kartı beğendim. Yasuo'cular şu anda gözleri parlıyordur herhalde. Zaten Yasuo son zamanlarda güçlenmişti. Tekrardan bu kartla beraber desteğe bir tane daha güzel kart eklenmiş oldu. Nihayet son iki bölgeye geldik. Bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Dayanın lütfen. Piltover Zaun ne diyor? 2 manalık bir kart. Diyor ki bunu anlık olarak yapabiliyoruz bu büyüyü. Elinde iki bedelli bir rastgele bir kart oluştur diyor. Bu büyü olabilir, şu olabilir, bu olabilir, fark etmiyor. Bölgesi de fark etmiyor. Bu tur onun bedeli sıfırdır diyor. Onu atabileceksiniz. Diğer tur kalırsa tekrardan bedeli 2'ye çıkacak. Bunu hangi durumlarda yapabilirsiniz? Yani belki yine Lee Sin durumlarında yapabilirsiniz. Başka durumlarda yapabilirsiniz. Yine belki bir ihtimal Ezreal'larda, şunlarda, bunlarda yapabilirsiniz. Vi için güzel olabilir çünkü onda kart oynamak gerekiyor. Bunu bir kez atıyorsunuz, bir de yeni bir kart geliyor, onu da atıyorsunuz vesaire derken güzel. Şimdi bütün olayı belki de buradaki birçok şey için hani birçok kart, birçok desteği çok iyi gidiyor ama bu kart belki de her şeyi değiştirebilecek bazı karakterler için o karakterleri meta'ya sokabilecek kart olabilir. Kimler var mesela? Teemo, Twisted Fate, Ezreal, Heimerdinger. Benim aklıma gelenler bunlar. Belki örnekleri arttırabilirsiniz. Burada diyor ki beni seçtiğinde diyor, ben çekildiğimde diyor, bu tur bedelimi benim 2 düşür diyor. Bedeli 2'ye düşüyor. Ne yapıyor? Bir dostu 4'e 4 hale getiriyor. Bu mesela Teemo gibi çok kırılgan bir adamı 4'e 4'e getirmek inanılmaz olur. Hani kolay kolay ölmeyecek. Zaten Teemo kanser bir adam ama olayı yine çok kolay ölmesi. Bunu işte Teemo'nun gerçek kanserliğini bu kartla beraber görebiliriz. Twisted Fate'in kolay kolay öleceğini söylemiştik. Bu durumla beraber 4'e 4'lük bir Twisted Fate'in biraz daha hayatta kalması mümkün olabilir. Onun dışında Ezreal'ı ne yapıyoruz? Genelde oyuna sürmüyoruz. Seviye atladıktan sonra sürüyoruz. Neden? Çünkü 3 canı var. Çok kolay ölüyor. Bir vuruyor zaten. Çok bir şey yok. Hani o riske değmiyor. Sizin taşıyıcınızı bir vursun diye belki de 2 çekiyor ama hani vuramayabilir sonuçta. Ölebilir. Bu çok riskli oluyordu. Bunun sayesinde Ezreal'ı Elusive gibi oynayabilirsiniz. Kolay kolay ölmeyen, yüksek hasar veren ve üzerine tekrardan kart çekebilen, kendisini seviye atlatan bir kart olarak. Ve Heimerdinger aynı şekilde bunu 5. turda atıyorduk. Zaten güzel koruyabiliyorduk Heimer'ı. Çünkü Ionia kartlarında işte Deny'ı var, can vermesi var, Will of Ionia'sı var, şusu var, busu var, bir sürü kart var. Onu koruyabiliyorduk. 3 canlı adamı korurken şimdi bir de 4 canı çıkarmak onu çok fazla etkileyecektir. Atağa çok fazla olay olmayacak Heimerdinger'da. Ama sonuç olarak ben bunun çok işe yarayacağını sanıyorum. Piltover'ın kendisini koruyan büyüleri yoktu. En azından bu kendisini korumak değil de düşük canlı ve düşük ataklı karakterlere biraz daha fırsat verecektir. Bu Heimer'ın işini de yarayacağını düşünüyorum ben birçok durumda. Bir yeni karakter gelmiş.
Kedicik sevenler var aramızda. Onlara yeni bir sürpriz. O desteğe bir kart daha eklenmiş. Neymiş bu kart? Elusive özelliğine sahip 5'e 1-5'lik bir kart. Diyor ki ben summonlandığımda bir tane kart çek. O zaman eğer ismi farklı en azından 10 kart oynadıysan bana 4 atak ver diyor. Kedicik destesinde ne oluyor? 20 tane farklı isimli kart oynamanız gerekiyor. Bu da en azından 10 tane farklı kart oynarsanız, diyelim ki kedicik gelmedi. Bununla beraber 5'e 5'lik bir elusive'iniz olacak. Oyunu kazanmak için size bir itici kuvvet olacak. Bu tabii ki kedicik metasını ortaya çıkarmayacak ama hani kedicik oynayanların en azından birazcık daha fazla şansı olacak oyun kazanmada. Normal oyunlarda ben yine de dereceli de tavsiye etmiyorum. Son kartımız Piltover'dan ne diyor? 6 manaya 5-6'lık bir kart. Bir kart çektiğinde onu geçici hale getir ve onun bir kopyasını yarat diyor. Muhtemelen iki tane geçici, yani hangi kart gelirse gelsin ondan iki tane geçici olacak. Onu da oynamamız gerekecek. Yoksa elden gidecek ikisi birden. Bu hangi durumlarda iyi olabilir? Yine V durumlarında iyi olabilir. Onun dışında Twisted Fate'te falan güzel olabilir. Fena bir kart değil. Değeri fazla. Hayatta kalma özelliği çok olduğu için hani o tur ölmezse bir sonraki tur bir kart çektiğinizde iki tane oynayabilirsiniz ondan. Bu çok yararlı olabilir duruma göre. Yani güzel bir kart seçeneğin olması kimseyi mutsuz etmez sanıyorum. Son bölgemiz ise Gölge Adalar bölgesi. Bir manalık, bir birlik bir karakter. Bir dost öldüğünde bana 2-2 ver diyor ama bu sadece bir kez işe yarıyor. Yani bir dostumuz ölürse bir manaya 3-3'lük bir karaktere sahip olabiliyoruz. Zaten bu destede çok fazla ölen insan var. Gölge Adalar zaten ölümden fayda sağlayan bir bölge. O yüzden güzel bir kart olmuş. Zaman zaman güçlü bile bir kart olabilir. 3-3, yani bir manaya 3-3'lük bir kart. Bir diğeri bir manalık bir kart. Bir tane şeyden yaratıyor. Şu Maokai'nin karakterinden yaratıyor. Sanıyorum oydu. Ama bunu gelecek tur yaratıyor. Anında yaratmıyor. Ve diğer kartımızda 3 manaya 2'ye 1'lik bir karakter. Diyor ki bir tane dostu öldürürsün ve yine aynı karakterden, o sapling denilen karakterden iki tane yaratırsın diyor. Bu bunu bufflayabilir. Birçok karakteri bufflayabilir. İşte Kalista'yı bufflayabilir. Lucian'ı bufflayabilir. Şunu bunu bufflayabilir. Çok güzel bir kart olabilir. 3'e 2-1 atıldıktan sonra muhtemelen bu sadece bu olayları tetiklemek için kullanılacak bir karakter. Onun dışında 3 manaya 2-1 çok kötü tabii ki. Sadece bu durum sağlansın diye oynanacaktır. Aynı zamanda bunu kimlerle oynayabiliriz? Mesela Undying destelerinde biz kendi adamımızı öldürmek istiyoruz. Hem onu öldürebiliriz bir sonraki tur daha yüksek çıksın diye. Hem de yanına iki tane de şu kökçüklerden, artık Türkçesi nasılsa onlardan summonlayabileceğiz. Güzel. Hem oyunu tutmak açısından güzel olur. Hem de dediğim gibi o Undying desteleri için bir artı kuvvet olur. 5 manalık bir diğer kartımız. Diyor ki bir dost öldüğünde 2'ye 4 bu arada. Bir dost öldüğünde rakip Nexus'tan bir tane can çek diyor. Bu hem can çekiyoruz hem de rakibin Nexus'una bir vurmak anlamına geliyor. Bu çok güzel bir özellik olmuş ama bu kadar güzel bir özellik tabii ki 5 manaya 2-4'lük bir bedelle geliyor. Canı ve atağı çok düşük. Tabi bu kendi dostlarınızı öldürdüğünüz anda rakibin Nexus'una doğrudan hasar verebilmek adına çok güzel. Denenebilir, özel desteler yapılabilir ama onun dışında hani o özel desteler dışında oynanmayacak bir kart. Sonuncusu ise 8 manalık bir kart, 6'ya 5 Deep özelliği varmış. Derin özelliği var. 15 tane kartımız kaldığında artı 3 3 alacak 8 manalık adam 9'a 8 olacak yani bu durumda. Ne diyor? Bu tur diyor saldırdığı durumlarda bütün düşmanlar 2 eksi atak alacak. Yani 2 eksik vuracak. Ve diyor ki eğer Sea Monster'ın, deniz canavarın varsa da onlar Fearsome özelliğine kavuşacak diyor saldırdığı durumlarda. Sizin böyle çok ütopik bulduğunuz kartlar var mı arkadaşlar? Belki bunu öyle düşünebilirsiniz. Belki porocular bunu düşünebilir. Onun dışında şu kart güzel. Bu kart fena değil ama benim için belki de en büyük şey oldu. Hani ben kendim oynadığımdan değil ama Teemo destesi yapmak istiyordum. Ama önerdiğim destenin de sizin tarafından oynanmasını istiyorum. Hani oynanması derken hani sizin işinize yaramasını istiyorum. Sadece eğlence değil, dereceli de işinize yaramasını istiyorum. O yüzden Teemo destesi yapmıyordum. Güvendiğim bir deste olmadığı için. Bu desteyle, bu kartla beraber o destelerinde imkanı olacak gibi görünüyor. Sizin beğendiğiniz, beğenmediğiniz, çok aşırı güçlü, aşırı güçsüz bulduğunuz kartlar varsa, yama notlarıyla alakalı sorularınız, görüşleriniz, yorumlarınız varsa onları da lütfen belirtin. Uzun uzun bir video oldu. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Akşam yine bir oynanış videosu var. Artık yama öncesi son video olacak. Ondan sonra gelen videolarda yamadan sonra çekilmiş videolar olacaktır. Bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Akşam tekrardan görüşelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
And now I know my heart is a ghost town.